Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde zaman problemleriyle ilgili soru çözümleri yapacağız. Yani zamanla ilgili problemler nasıl karşımıza çıkabilir? Bize verilen küsuratlı saatleri, dakikaları nasıl topluyoruz? Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Şimdi burada arkadaşlar bizim şunu bilmemiz lazım. 1 saat zaten 60 dakika ve dolayısıyla her 60 dakikada 1 saat oluyor. Hani toplayınca elde var 1 deyip yapıyoruz ya mesela 5, 7 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1. Burada da her 60'ı geçen dakikalar 1 saati diyeceğiz. Mesela şöyle. Örneğin 5, 0 daha 5, 5, 2 daha 7, 75 dakika. Ama 75 dakika demeyeceğim. 3, 2 daha 5 saat diyeceğim. Peki 75 dakikanın içinde 1 saat var mı? Nasıl anlayacağız bunu? 60 dakikayı geçmiş mi? Evet, o zaman 1 saat var. 75'in 15'i elde var, 1 saat diyeceğiz. Neden 15 hocam diyorsunuz? Çünkü 75 60 artı 15 dakikadır. 60 dakika çünkü 1 saat. Bu şekilde düşüneceğiz. Çıkartırken de dakika alacağız. Saat alacağız. Mesela 25 dakikadan 50 dakika çıkmaz. Gideceğiz komşuya. 3 saatin 1 saatini ver bakalım bana diyeceğiz. Ver bakalım bir. Peki 1 saat kaç dakika? 60. 25 de bizim elimizde vardı. 85 dakika yaptı. Ha, artık 85 dakikadan 50 dakika çıkartılabilir. Tamam. Şimdi 85'ten 30 çıktı, 35, 50 çıktı, 35 dakika. 2 saatten 1 saat çıktı, 1 saat 35 dakika fark varmış diyeceğiz. Hani komşuya gittiğimizde artık bir onluk almıyoruz, 1 saatlik alıyoruz. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. Çıkarma da bu şekilde. Tamam. Peki nasıl sorular karşımıza çıkacak? Şimdi ona bakalım. Evet, şimdi Recep 22.30'da uyumuş, 7'de uyanmıştır. Buna göre Recep kaç saat uyumuştur? Şimdi bu tarz sorularda, geceyi aşan sorularda sıkıntı şu. 22.30'da bu arkadaşımız uyudu. 00 00. Aslında bunun bir başka deyişi 24.00. 24 yazmayız artık biz. Çünkü 23.59'dan sonra takip edin. 23.59'dan sonra saat 00'a gider. Yani 24 olmaz. 24 bir gün 24 saattir ama 00 başa döner. Demek ki arkadaşlar burada şimdi 22.30'dan 00'a kaç dakika, kaç saat geçti? 22.30'dan 23 olması için yarım saat.
24 olması için 1,5 saat buradan geçti arkadaşlar. 1,5 saat yani 1 saat 30 dakika burada. Tamam. Sonra 7'ye kadar uyumuş bu arkadaşımız. 7'ye kadar. Peki 00'dan 7'ye kadar kaç saat geçti? 7 saat. 7 saat burada. 1 saat 30 dakika da burada. 7, 1 daha 8. 8 saat 30 dakika, yani bir başka deyişle 8,5 saat uyumuş arkadaşımız. Yani geceyi aşan sorularda böyle dikkat ederek çözüyoruz. Yani 23.59'dan sonra 00 olur. Yani saat 24 saattir ama 00'a başa geri döner. Evet, şimdi toplama çıkarma yapalım. 9, 2 daha 11, 4, 1 daha 5. 9, 2 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 4, 1 daha 5, bir de elde 6, 61. Ama 61, 60'ı aştı mı? Aştı. Ha, o zaman diyeceğim ki 61'in 1'i elde var 1 saat diyeceğim. 60 dakika 1 saat olduğu için 61'in 1'i elde var 1 saat. <coughs> 7, 3 daha 10, bir de elde 11. 11 saat <coughs> pardon. Burada arkadaşlar 11 saat 1 dakika. Geldik buraya yine. Bundan bu çıkmaz. Gittik komşuya. 1 saatini ver bakalım bana. Verdi. 1 saat kaç dakika? Birim dönüşüm yapmam lazım. 60 dakika. 19 dakika da bizde vardı. 79 dakika yaptı. 42'yi çıkartabilirim artık. 9'dan 2 çıktı. 7. 7'den 4 çıktı 3. 37. 37 dakika. Peki burada 7 saat vardı. 1 saatini biz aldık 6 saat. 6 saatten 3 saat çıktı. 3 saat. 3 saat 37 dakika olmuş. Geldik buraya. 8, 2 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 4, 1 daha 5, bir de elde 6. 60. 60'ın 0'ı diyeceğiz. Neden? Çünkü 60 dakika 1 saat. 0 dakika artık. Yok burada. Elde var 1 saat ama. 60 dakikayı açtım, elde var 1 saat diyoruz. Yani 60'lı sistem var aslında burada. 5, 2 daha 7, bir de elde 8. 8 saat. 8 saat. 0 dakika olmaz. 8 saat yani artık. Tamam. Burada çıkartılabilir. 7'den 3 çıktı. 4. 5'ten 1 çıktı 4. 44 dakika. 9'dan 8 çıktı 1. Bu ikisi arasında 1 saat 44 dakika zaman farkı varmış. Buraya geldik. 5, 5 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 4, 2 daha 6, bir de elde 7. 70. 70'te kaç tane bir saat var? 60 dakika var. Bir tane. 70'in 10'u. Neden 10'u diyorum? Çünkü 70, 60'ı 10 dakika geçiyor. 10 dakika arttı. Elde var 1 saat ama. 60'ı açtık çünkü. 4, 3 daha 7, bir de elde 8. Demek ki 8 saat 10 dakika yapıyormuş.
Anlaşıldı mı yani? 70'ine kadar mesela 90, 90'ın 30'u diyeceğiz. Neden nasıl yani hocam? 90, 60'ı 30 dakika geçtiği için. Bu şekilde düşüneceğiz her zaman. Tamam. Burada 19'dan 40 çıkmaz. Gittik komşuya bir saat aldık. Bir saatini ver bakalım. Bir saat kaç dakika? 60 dakika. 19'da 1'de vardı 79. 79'dan 40'ı çıkaracağım. Kafadan çıkartabiliriz ama böyle de çıkartalım. 9 aşağıya. 7'den 4 çıktı 3. 39. 39 dakika. Tamam mıyız? 39 dakika. Peki burada kaç saat vardı? 10 saat. Bir saatini aldık 9. 9'dan 6 çıktı 3. Evet, bu şekilde arkadaşlar düşünüyoruz. Hep 60'a göre düşüneceğiz. Biz ne yapıyorduk onluk sistemi toplamada? Ona göre düşünüyorduk. Ama burada 1 saat 60 dakika olduğu için 60 dakikayı düşüneceğiz. Mesela topladık 120 dakika çıktı. Ha, 120'nin sıfırı diyeceğiz. Nasıl yani hocam? 120 60'ın kaç katı? 2 katı. Ha. O zaman 120'nin sıfırı elde var 2 saat diyoruz. Topladık 180 çıktı. O zaman elde var, yani 180'in sıfırı elde var 3 saat diyoruz. Her 60'ın katlarında 1 saat diğer tarafa ekliyoruz saat kısmına. Evet, Seher 22.45'te uyumuş. Geldik buraya. 0 0 0 0. Kaç dakika var? Şimdi 23 olması için kaç dakika var arkadaşlar? 15 dakika. 23'ten 24 olması için 1 saat. 1 saat 15 dakika burada gitmiş. Tamam mıyız? 1 saat 15 dakika bir gün öncesinde uyumuş. Anlaştık. Şimdi biz gece yarısından sonra diğer güne geçti. Şimdi toplamda 9 saat 30 dakika uyumuş. 9 saat 30 dakikadan 1 saat 15 dakikayı çıkaracağım. 30'dan 15 çıktı 15. 9'dan 1 çıktı 8. 8 saat 15 dakika uyumuş. Ha. Pardon, uyuması gerekiyor. Bir sonraki gün gece yarısından sonra o zaman kaçta uyanmış? 8 saat 8.15'te uyanmış arkadaşlar. Tamam. Çünkü 1 saat uyku, 9,5 saatlik uykunu maşallah iyi uyumuş. 1 saat 15 dakikasını bir önceki gün uyuyor. Gece 00 oldu. Bir sonraki güne geçtik. 8 saat 15 dakika daha uyutmamız lazım. O zaman da 8.15'te uyanması gerekiyor Seher arkadaşımız. Her gün 1 saat 15 dakika ders çalışan bir öğrenci 5 günde kaç ders çalışır? Tamam, 1 saat 15 dakika ile 5'i çarpacağım. Bakın çarparken nasıl çarpıyorum.
5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 7, 75. 75'in 15'i diyeceğim. Nasıl yani hocam? 75 60'a kaç geçiyor? 15 dakika geçiyor. O zaman 75'in 15'i elde var 1 saat diyorum. 1 saat ekleyeceğim. Anlaştık. 5 kere 1 5. Bir de elde 6 saat. 6 saat 15 dakika çalışmış arkadaşımız. 75 bakın hemen ne yaptık orada? 75'in içerisinde 1 saat var mı? Var. Nasıl anladık onu? 75 60'tan büyük mü? Büyük o zaman. Ne kadar büyük? 15 büyük. O zaman 75'in 15'i diyoruz. 60'ı sisteme göre düşünüyoruz. Karekök Turizm'e ait bir otobüs İstanbul'dan 21.45'te kalkmış, Denizli'ye 6.30'da varmıştı. Buna göre İstanbul Deniz arası kaç yol? Buna da aynı şekilde 21.45'te yola çıktık. 00 olacak. Sonra bir de biraz daha yolculuk yaptıracağız. Kaçta varmış? 6.30'da varmış. Yeni günde ne kadar yolculuk yapmış? 6 saat 30 dakika yolculuk yapmış. Bu net. Bu net. Peki bir önceki gün? Şimdi bunun 22 olması için 15 dakikaya daha ihtiyacımız var. 22'den 24 olması, yani 00 olması için 2 saat. Demek ki 2 saat 15 dakika bir önceki gün yolculuk yapıyor. Doğru mu? Gece yarısından sonra da 6,5 saat daha yolculuk yapıyor. Toplamda 30, 15 daha 45. Direkt yazıyorum. Neden yazıyoruz hocam? Çünkü 60'ı geçmedi ki. 60'ı geçmedi ya. Nasıl yapacağız? Yani yazıyorum. 6, 2 daha 8. 8 saat 45 dakika yolculuk sürmüş. Nerede? İstanbul'dan Denizli'ye. Evet, Karekök Turizm yine hızlı yani. Yukarıdaki mimarın mesaisi kaç saat kaç dakika sürmüştür? Şimdi adam 18.10'da çalışmayı bitirmiş. 10.50'de başlamış. Çıkaracağız. Bunun farklı taktikleri var da biz genel kurallara göre anlatıyoruz. Yani vesaire eklenebilir aslında ama sıkıntı değil. Şimdi 10 dakikadan 50 dakika çıkmaz. Gittik komşuya, bir saatini ver bakalım dedik. Verdi bir saat. Bir saatini verirse 60 dakika, 60, 10 daha 70. 70 dakikadan 50 dakika çıkarsa 20 dakika kaldı. Doğru mu? Burada kaç saat kaldı? 17. 17'den 10 çıkarsa 7. 7 saat 20 dakika çalışıyormuş. İyi yani bence. Evet. Bu şarj yapıyoruz. Komşuya gittiğimizde 10'luk almıyoruz artık. 1 saat alıyoruz. 1 saat 60 dakika. 60'ı sisteme göre düşünüyoruz. Topladık 80. 80 60'ı kaç geçiyor? 20. Ha, demek ki 80'in 20'si elde var 1 saat diyeceğiz. O 20'si dememizin sebebi hani 80 60'tan 20 dakika fazla olduğu için. Hani topladık 9 8 17. 17'nin 7'si elde var 1 diyoruz. Sebebi ne? Çünkü onluk sisteme göre yapıyoruz. Burada ise 60'lık sisteme göre yapıyoruz. Her 60'ı aştığında 1 saat. 120 olursa 2 saat. Elde var 2 diyeceğiz. Tıpkı topladığımızda 20 olması gibi.
Evet. Umarım anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, bu dersteki sorularımız bu şekilde. Bir sonraki dersimizde artık konu bitmiş. Tarama testine birlikte bakıyor olacağız. Son her zaman olduğu gibi devam. Zenginleştirme testi falan filan devam ediyoruz. İkinciyi çözeceğiz. Üçü de 3 de varmış. Oo. Sonra yeni konuya geçiyoruz. Vay be, iyi yani bak. Epey bir soru çözümü yapacağız artık. Sorulardan gına gelecek ama yapacağız. Her şeyi yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste tarama testini çözüyor olalım. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.